Hastanelere son günlerde eklem ağrılarıyla başvuranların sayısı arttı. Mevsim değişikliğiyle gelen kol, bacak ve boyun ağrıları günlük hayatı olumsuz etkiliyor. Peki bu ağrılarla nasıl başa çıkabiliriz? İşte uzmanından tavsiyeler.
Benim bacaklarım ağrıyor. Fiziğe geldim buraya zaten.
Bacaklarınız ağrıyor.
Evet, şiddetli ağrıyor canım benim.
Böyle bir insan eli çatlar ya da bir yere vurur. İnce ince sızı olur ya içinde. Aynen o şekilde.
Boynumda var, kolumda oluyor.
Genel olarak sonbahar ve kış mevsimlerinde kas ağrıları, eklem ağrıları gelen hastalarda başvurularının arttığını görüyoruz. İleri yaştaki hastalarda bu biraz daha fazla olmakla beraber genç hastalarımızda da bu tarz ağrı şikayetleri son dönemlerde arttığını müşahede ediyoruz.
Kiminin kol ve bacağında dayanılmaz ağrılar, kiminde ise boyun tutulması var. Son günlerde ağrı şikayetleri arttıkça arttı. Hastanelerin acil servisleri doldu taştı.
Tabii uyutmuyor, bazen uykudan uyandırıyor. Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Son günlerde havaların soğumasıyla birlikte sonbahar mevsimine ani bir geçişle birlikte kişilerde eklem ağrıları çokça artmaya başladı. Öyle ki hastalar bu ağrılar yüzünden günlük hayatı oldukça zorlaştı. Çoğu hareket edemiyor ve hatta uyuyamıyor bile. İşte bu şikayetlerle birlikte hastanelere başvuranların sayısında da artış olmaya başladı.
Soğuk bunun en önemli faktörlerinden bir tanesi olmakla beraber özellikle bu mevsimlerde barometrik değişiklikler de hastalarda ağrıları arttırabiliyor. Hareketsiz yaşam bu tarz kışa dönüşlerde, soğuk havalarda insanlar daha çok kendilerini eve kapatıp hareket etmedikleri zaman eklemlerde sertlikler, katılıklar daha fazla görülebilmekte ve ağrılar daha fazla olmakta.
Maalesef geceleri rahatsız ediyor. Ben de mecbur bunun için geldim. İnşallah en kısa zamanda tedavi olurum.
Soğuk havalar, yani yağmurlu veya normal havalarda da bence olabiliyor. Yani çünkü bunu birkaç arkadaşımdan da duymuştum.
Özellikle sabah kalktığımda daha fazla ağrı oluyor ama gün içinde daha iyi oluyor.
Çocuklarda bile hareketsiz kalanlarda eklem ağrıları daha fazla görülebilmekte. Onunla beraber bu çocuklarda eğer postür bozuklukları da varsa kas bozuklukları ve duruş bozuklukları ile beraber bu dönemlerde daha fazla bize başvuruyorlar.
Bu dayanılmaz ağrılara karşı hastalar ne yapmalı? Eğer sizlerde de böyle ağrılar var ise hangi yöntemleri izlemelisiniz? Uzmanlar bu konuda ne söylüyor? İşte bu soruların cevapları.
Hastalarımız öncelikle soğuktan korumaları gerekiyor kendilerini. Uzun süre hareketsiz kalmışlarsa hareketli olmaları lazım. Günlük en az 10-15 dakikalık bir hareketle başlayıp bu süreyi 35-40 dakikaya kadar uzatabilirler. Gün içerisinde egzersizlerini, aerobik egzersizlerini, eklem hareket açıklıklarını koruyabilirler.
Yürüyüşle değişiyor ağrılarım.
Yapıyor musunuz yürüyüş?
Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum.
Yürüyüş yapınca?
Aha, ağrılarım azalıyor tabii ki.
Ağrıları yeni başlayan bir hareket bozukluğuna bağlı, travmaya bağlı ise öncelikle istirahat, soğuk ya da sıcak uygulaması birkaç günden fazla sürüyorsa o zaman da muhakkak bir hekime başvurmalarını öneriyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.